Herkese merhaba. Bugünkü podcastimizde Aralık ayındaki rafineri ürün karlılıklarına değineceğim. Ocak ayının başında Tüpraş Aralık ayı için ürün karlılıklarını yayınladı. Orta distilat ürün karlılıklarında mevsimselliğe paralel olarak bir miktar zayıflama gözlemlense de son 5 yıllık ortalamalara göre yüksek seviyelerini koruyor. Önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği'nin Rusya'nın petrol ürünlerine yönelik ambargo uygulayacak olması piyasada arz açığı yaratacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte yılın ilk çeyreğinde orta distilat ürün karlılıklarının yüksek seviyelerde kalacağını öngörüyoruz. Detaylara bakarsak motorin ürün karlılığı 2022 yılının Aralık ayında normalleşmeyle birlikte mevsimsellik nedeniyle aylık bazda yaklaşık %20 gerileyerek varil başına 35 dolar olarak gerçekleşti. Diğer taraftan Aralık ayında açıklanan motorin ürün karlılığı yıllık bazda ise geçen yılın aynı döneminde kaydedilenin 3.3 katına tekabül ediyor. Hatırlatmak gerekirse motorin ürün karlılığı Ekim ayında Fransız rafinerinin grevde olması nedeniyle bir seferlik varil başına 57 dolara ulaşmıştı. Jet yakıtı ürün karlılıkları Kasım 2022'deki varil başına 38 dolara kıyasla Aralık ayında varil başına yaklaşık 34 dolar olarak gerçekleşti. Bu seviyeler ise geçen seneki seviyelerine kıyasla 3 katından fazla artışa tekabül ediyor. Güçlü hava trafiğinin yıllık bazda jet ürün karlılığını desteklediğini gözlemliyoruz. Benzin ürün karlılıkları ise Kasım ayında açıklanan varil başına yaklaşık 22 dolar seviyesinden Aralık ayında varil başına 10 dolar seviyesine geriledi. Benzin ürün karlılığında gerilemenin ana sebebinin önemli ölçüde artan Çin ihracatı olduğunu düşünüyoruz. Bu rakamların Tüpraş'ın rafineri marjı üzerinde etkilerine değinirsek, biz 2022 yılı için net rafineri marj beklentimiz yaklaşık varil başına 15.4 dolar olduğunu söyleyebiliriz. Şirketin daha önce paylaşmış olduğu öngörüsü ise varil başına yaklaşık 13-14 dolar seviyesinde. Güçlü faaliyet sonuçlarının ve karlı büyümesinin sürmesini beklediğimiz Tüpraş'ı beğenmeye devam ediyoruz. Ve 12 aylık hedef fiyatımız 624 TL ile al tavsiyemizi koruyoruz. Herkese sağlıklı, güzel günler dileriz.